Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda halı dokuma yapacağız. Kırtasiyelerde böyle halı dokuma seti diye küçük bir tezgahı bulunan bir set satılıyor. Bunu hem nasıl kullanacağız, yani açılışını da göstereceğim. İçindeki malzemelerini de göstereceğim. Beraber de küçük böyle bir çanta yapabiliriz. Şimdi içinden, kutunun içinden böyle küçük bir tezgah çıkıyor. İçinde onu tanıtan bir broşürü var. Malzemelerini tanıtan ve nasıl tezgahı kuracağımızı, yani çözüm nasıl kuracağımızı, nasıl dokunacağını anlatan bir tanıtım kağıdı var. Buradan teker teker bakabilirsiniz. Bir tane de model koymuşlar içine. Bundan yapabilirsiniz, dokuyabilirsiniz diye. İçinde iki tane renkli ipi var. Bir tane de tezgahı kurmak için çözüm ipi konmuş. Bir tane de mekiği var. Ben bunları kullanmadım. Şöyle küçük bir parça ben de çalıştım. Bunu da kendi iplerimden kullandım. Evet. Şuradan geçireceğim ben yani ilkini. <clears throat> İlkini ilk çizgiden geçirip hiç kaçırmadan yan yana geçireceğiz sürekli ipleri. Buradan tutalım, kaymasın, çıkmasın. İpler yani ne çok sıkı ne çok gevşek. Rahat bir gerginlikte, yani muntazam bir şekilde geçireceğiz ipleri. Bitirişini de sonunu ben şuraya şöyle çevirdim birkaç kez. Uzunca da biraz ipi kestim. Kaymaması için şuraya şu şekilde bağladım. Evet. Bir de bu ilmekler <clears throat> buradan çabuk çıkıyor. <clears throat> Buraya ben böyle bant taktım ilmekler çıkmasın diye.
İlk sıraya kalınca bir kumaş, kalınca bir ip de koyabilirsiniz. Ben kurdele geçireceğim. Daha sonra bunu çıkarıp düğümlerini atabilmek kolay olsun diye. Çok dibinden dokununca çıkartması, yani ipleri bağlaması çok zor oluyor. O yüzden bunu sökmek için yani tekrardan. Mekiğe ipi saralım. Burada bir iğne gibi bir yeri var. Hafif böyle elimle itip ipi oraya sıkıştırıyorum. Aşağı çekiyorum. Daha sonra buraya ipi doluyorum biraz. Şimdi burada gördüğümüz ilmeklerin bir tanesinin altından girdiysek diğer ipin üstünden geçeceğiz. Birinin altından, birinin üstünden, alt, üst, alt, üst, bu şekilde. Birinin altından, birinin üstünden geçeceğiz. Üstünden, altından, üstünden, altından, bir alt, bir üst. Bu şekilde geçirdik birinci sıramızı. Bu kenarını da bu şekilde bırakmıyoruz. Bunu da daha tarakla indirmeden onu da arada saklayacağız. Tekrardan onu da bir alt bir üst içine saklıyoruz. Sonra tarakla aşağı indireceğiz. Evet. Şimdi ikinci sırada bunun tam tersini yapacağız. Mesela burada son ipimizin üstünde kalmış. Şimdi onun tam altından bir alt bir üst.
Kenardan tutup ipi biraz aşağı doğru çekiyorum. Tarakla indiriyorum. Evet arkadaşlar, biraz dokudum ben. Ebruli iple böyle görünüyor. Yanları da böyle. Görünümü bu şekilde. İsterseniz şöyle bir kalemle çizebilirsiniz de. Yani şöyle, şu şekilde kendinizi böyle ilerledikçe bir yol haritası gibi çizebilirsiniz yani. Başlayalım. Biten ipin arkasını da tekrardan içine gizliyoruz. Tam aşağı indirmedim. Aynı yerden çünkü diğer ipi de geçireceğim. Aynı yerden diğer ipi geçiriyorum. Yani buradan devam edeceğim. İkisini aynı anda tarakla indireceğim diye indirmedim. Şimdi buradan başladım. Çizdiğim kırmızı kalemle çizdiğim yer burada bitiyor. Tam burada. Şimdi orada çıkacağım. Evet, ipi şimdi içine gizlemek için biraz içeri aldım. Burada son ilmeği çizdiğim renkli ilmeğin altından geçireceğiz. Ama burayı ilk önce bir indirelim tarakla. Tarakla indirmeden her seferinde şu kenarlarını çeke çeke indirelim ki kenarı böyle ortaya ilerledikçe inmesin. Çirkin durmasın. Şimdi belirledim yerimi. Devam edeceğim buradan. Yine birinin altından üstünden kilim dokuma. Bu mantıkla ilerliyor sürekli. Evet. Şimdi burada çok çekmiyorum. Çünkü orada hani tutamıyorum da yani ilmeği kenarlar gibi. Çok çekmeden tarakla indiriyorum. Yani geri dönüyorum bu yarı yerden. İyice indirelim aşağıya. Alttaki bu çözün ipi gözükmesin. Tekrardan dönüş yapıyoruz.
İlk önce yine şöyle bir iki tane içeriden ipi saklamak için böyle bir giriş yapacağım. Evet. Bunu tek sıra halinde böyle yine birer birer de inebilirsiniz. Böyle istediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz burada. Ben mesela 2-3 tane de bir ters ilmeklerle iniyorum aşağıya. Hafif yatıra yatıra ineyim şöyle. Çekme olmasın. Çok da germiyorum. Yani çok çekmiyorum. Sıkı sıkı toplamasın ilmekleri. Ters dikiş yapar gibi. Burada böyle açıklıklar olursa tamamen dokuma bittikten sonra iğne ile de geçebiliriz aralardan. Yani dokumanın üzerinde istediğimiz gibi şekillerde çalışabiliriz yani. Dümdüz dokuyup üzerine işlemeler de yapılabilir. Tek renk dokuyup da sade ebruli de dokunabilir. Boncuklar dikilebilir üzerine. Evet, bitirdik. Şimdi kesiyoruz iplerinden. Burada ilmeklerin ikisine birden ipleri bağlıyoruz. İkişer kez düğüm atıyorum.
Buranın düğümü birazcık ipleri kısa olduğu için zorlayacaktır ama bu tarz tahtalardan böyle iki tanesini yan yana koyarsanız mesafe kazanmış olursunuz. Sağlam da olur. Çıkarttığınızda düğüm atmaya yer kalacaktır. Benimkisi ince olduğu için ben bir kere düğüm atıyorum. İkinciyi kurtarmıyor. Sık iğne yapıyoruz. Köşe oluşması için bir battığım yere 3 kere batıyorum köşe oluşsun diye. 1-2 sıra geriden batarak sık iğne yapacağız. Bunları da böyle elimizden geldiğince arkaya doğru yatıralım. Çıkan olursa da sonra tığla arkaya alacağız. İkinci sırayı da yapıyorum. Köşeye geldiğimizde aynı yere 1, 2 sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar yine aynı yere 2 sık iğne daha yapıyorum. Yani 4 tane yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Bunlar kaymasın diye ilk önce şöyle iğneleyelim. Bunu toplu iğne tutmayacağı için şu şekilde firketeyle tutturmaya çalışıyorum kaymasınlar diye. Sık iğne ile birleştireceğiz.
Üç kenarını da tamamen bitirdim. Şimdi ağzından da böyle, yani ağız kısmında bir sıra sık iğne gideceğiz. Bu şekilde bir iki tane daha yapalım çünkü ön tarafa dönecek. Şöyle tamamdır. Burada iliğin zincirini yaptıktan sonra yine aynı yere kapatalım. Çünkü yanına yaparsak çok geniş bir ilik olur. Hemen zaten tam ortalamış olmamız lazım çantanın ortasını. Ortalıktan sonra zinciri çekip iliğe karar verip tekrardan aynı yere, aynı deliğe sık iğneyle kapatıyoruz. Sonra devam edip bitireceğiz. İki tarafından diktik. Altı zaten dikişsiz ikiye katlamıştım. Şimdi hiç çevirmeden direkt çantanın içine geçiriyoruz. Bunun içine siyah da güzel yakışır. Siyah kumaşla da yapabilirsiniz. Ama ben görünsün diye mor yaptım. Kenarlarından incecik kıvırıp iğneleyeceğim. Daha sonra da elimde dikeceğim, yani dikiş.
Saç örgüsünü ördüm. Diğer halkadan da geçirdim. Şu şekilde hemen yatırıyorum. Tekrar yine kendi siyah ipliğimden dolayıp arkadan düğüm atıyorum. Bunu oldukça sıkı yapalım, atmasın. Burada saçağın fazlalıklarını kesiyorum.